Hepinize, herkese merhabalar. Dileğin Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kirazlı pudingli yaş pasta yapacağım. Yılbaşı yaklaşırken böyle bir şey yapayım dedim. Hem kolay hem lezzeti de çok güzel. Buyurun yapımına geçelim. 100 gram tereyağım ve margarinim var. Ben ikisini karıştırdım. Margarinim azdı çünkü. Tereyağı da koyabilirsiniz. Yağımın üzerine yarım çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. İlk olarak bu ikisini çırpacağım. Ve üzerine oda ısısında olan tüm yumurtamı da ekliyorum. Üçünü bu hale getirdikten sonra, krema haline geldikten sonra gördüğünüz gibi 2 su bardağı 200 gram olacak şekilde unum var. 2 su bardağından bir parmak eksik, onları da ilave ediyorum. Burada da bir çay kaşığı kabartma tozum var. Arasına onu da ilave ediyorum. Ve hepsini yine mikserimde çırpıyorum. Mikserimi artık çıkarıyorum. Elimle hamurumu toparlayacağım. Mikserle ilk başta yaparsanız benim gibi hamurunuz püsküvit gibi oluyor. Sanki altına püsküvit yapmışsınız gibi. Mikserle yapmak istemeyen direkt elinle de yoğurabilir. O da sorun değil. Evet, hamurum bu şekilde gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hamur oldu. Pastam için ben kelepçeli tepsi kullanacağım. Sizler borcamda da yapabilirsiniz. Yuvarlak bir tepside. İçerisini yağlıyorum. Yapışmaması için. Ben zaten yağlı kağıt da koyacağım. Ama yine de böyle yağladığım zaman yağlı kağıt da sabit duruyor. Hemen fırça yardımıyla. Sprey de olsa çok yağlamak istemedim.
Önemli olan kelepçeden kolay çıkması. Hamurumu içine alıp kenarlarına doğru yaydıra yaydıra yerleştiriyorum. Hamurumun ortası ince olup kenarları biraz kalın olması lazım. Çünkü içerisine kirazlı puding yapacağız ve öyle pişireceğiz. Gördüğünüz gibi hamuru ortadan kenarlara doğru parmaklarımla getiriyorum. Kenar kısmı ortası ince oluyor. Çok da inceltmeyin. Normal bir şekilde. Biraz pastanın kenarı olacak sadece. Bu şekilde. Pastamı tepsime aldım. Kenarda bekliyor. Pudingin yapımına geçeceğim. Çünkü pastamı pudinginle birlikte pişireceğim. Ben böyle hazır Almanya'da böyle kavanozda kirazlar var. Bilmiyorum Türkiye'de de var mı? Onu kullanacağım. Kavanozumdan yarım litre kiraz suyunu hemen buraya süzeceğim. Pudingim için gereken. Tam yarım litre olmadı. Ben su üstüne ilave ediyorum. Ve 500'e tamamladım. Tencereme alıyorum. İçerisine bir su bardağı dolusu şekerimi ilave ediyorum ve 2 paket çikolatalı puding ekliyorum. Kavanozumdaki kirazları pudingim piştikten sonra ilave edeceğim. Pişirirken ilave etmiyorum ki ezilme olmasın. Evet, pudingimi ocağıma aldım ve karıştırıyorum. Klasik puding pişirir gibi başından gitmiyoruz. Karıştırıyoruz, çırpıyoruz. Koyulaşmaya başladı, görüyorsunuz. Kokusu harika. Evet, bayağı bir koyulaştı. Bırakmıyoruz. Devam karıştırıyoruz kaynayana kadar ve kaynıyor. Hemen altını kapatıyorum. Ve içerisine bir kavanoz kirazımı ekliyorum.
Ben fırınımı da açtım ısınması için. 170 derecede 30-35 dakika pişireceğim. O size kalmış, fırınınıza kalmış. Ayarını siz karar verirsiniz. Bunu pişirdikten sonra kremasını yarına ekleyeceğim. Devamı yarına gelecek yani. Bu pasta bir gece dinlenmesi gerekiyor. Daha güzel sonuçlar elde edebilmek için. Kekimizi zaten hazırlamıştık. Pudingimizi de üzerine ilave ediyoruz. Böyle yaydırıyorum. Hamurla birlikte aynı hizada olacak. Bu şekilde fırınıma gönderiyorum. Pastam pişti. 170 derecede alt üst ayarda pişirdim. 30 dakika. Şimdi tezgahımda soğumaya bırakacağım. Ve yarın sabah kremasını sizlerle birlikte üzerine hazırlayıp süreceğiz. Pastam bir gece dinlendi, soğudu gördüğünüz gibi. Şimdi kremasını yapacağız. Türkiye'deki izleyicilerim için de bir paket krem şanti üzerindeki tarife göre hazırlarsanız aynı sonuca ulaşırsınız. Bana gereken 200 gram sıvı krema, onu ilave ediyorum. Üzerine bir paket vanilya şekeri ve üzerine Zahnsteif koyuyorum ki kremam koyulaşması için bu. Dediğim gibi Türkiye'dekiler krem şantiyle, bir paket krem şantiyle aynı sonucu elde edecekler. Hepsini mikserimle güzelce köpürtüyorum. Evet, gördüğünüz gibi katı kıvamlı bir krema oldu. Çırpmış olduğum kremayı pastamın üzerine boşaltacağım. Ve güzelce yaydırıyorum. Her tarafa eşit bir şekilde gelecek şekilde.
Evet, kızım da üzerine yıldız hazırlıyor kağıttan. O da ona öyle dekor istedi. Tarçın koyacağız. Tarçının üzerine dekor olması için yıldızlar yapıyor kendisi kağıttan. Bakalım nasıl olacak. Onu da kırmak istemedim. Tatilde oldukları için. Ona da bir aktivite olsun istedim. Çok kalın bir katman olmuyor gördüğünüz gibi. Ve pastamız bu kadar. Bu şekilde dolaba koyacağız. Pastam yaklaşık bir saat dolapta dinlendi. Şimdi dekoruna geçeceğim. Dediğim gibi kızım böyle yıldızlar yaptı kağıttan. Onları koyup üzerine tarçınla süs yapacağım. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Normalde sadece tarçın serpiyorum. Ama dediğim gibi onu kırmak istemedim. Şöyle. Hem de yılbaşı içinde çok güzel olacağını düşündük. Dediğim gibi bunu yapmak zorunda değilsiniz. Sadece tarçın döküp de yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Evet, şimdi tarçınımı üstüne ekliyorum. Kızım çok istemedi. Çok sevmiyormuş abartılı tarçını. <laughs> Evet, bu kadar yeterli. Şimdi üzerinden yıldızlarımı dikkatlice alacağım. Miray gördüğünde çok sevinecek. Yaptığına bence değdi. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi sizlerle kesimine ve dokusuna da bakacağız birlikte. Beni buraya kadar takip ettiyseniz, izlediyseniz bir yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir. Ne kadar abone olursanız ben de sizlerle o kadar güzel tariflerimi paylaşabilirim. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, şimdi pastamı keseceğim. Dokusuna bakacağım. Şuradan.
İçi yumuşacık. Her kestiğimde bıçağımı temizliyorum. Çünkü arası dolgulu olduğu için. Sizlere içerisini de göstermek istiyorum. Şu şekilde. Ve doku testine geçelim. Size de yaklaştırdım ki daha rahat görün diye. Dokusu da bu şekilde. Pudingli olduğu için hiç dağılma olmuyor. Çok güzel bütün bir halde alabiliyorsunuz. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.